Yani açıkça söyleyeyim, bizim eğer Türkiye'deki herhangi bir siyasi partinin bu ülkenin sorunlarını çözeceğine bir inancımız olsaydı Deva Partisi'ni kurmazdık ki. Biz niye Deva Partisi'ni kurduk? Niye beş yıldır gece gündüz çalışıyoruz? Niye bu on binlerce teşkilat mensubumuz gece gündüz çalışıyor? Bu gayreti niye ortaya koyuyoruz? Çünkü Deva Partisi'nin inancı çok açık. Bizden başka bu ülkeyi daha iyi yönetmeye hazır başka bir parti yok. Yok. Varsa ortaya koysun. Bakın biz ne yapıyoruz? A'dan Z'ye Türkiye'nin bütün sorunlarının çözümü için hazırlığımız burada diyoruz. Hükümetin açıkladığı beş yıllık kalkınma planından çok daha detaylı bir şey bu. beş yıllık kalkınma planını açın okuyun. Ben tam üç tanesini hazırladım zamanında. Ben koordine ettim o kalkınma planlarını. üç tane beş yıllık kalkınma planını. O zaman somut hedefler vardı, tutarlılık vardı. Şimdikiler temenni listesi. Şu elimizdeki beş yıllık kalkınma planından daha detaylı bir çalışma. Sağlıktan tutun eğitime, tarımdan tutun.
Kaç fasikül oldu?
Tam yirmi üç tane fasikül var burada. Sadece temel haklarda üç yüz elli dört tane madde var. Eğitimde beş yüz tane madde var. Yargı reformu yüz doksan sekiz maddemiz var yargı reformu. Adalet diyoruz ya. E biz adalet istiyoruz, hukuk istiyoruz. Hak, hukuk, adalet. Peki ne yapacaksın? Somut nasıl Türkiye'ye hakkı, hukuku, adaleti getireceksin ya? Söyle. Yok, yok bir şey yok. Arkası boş. Varsa koyun ortaya diyorum. Bakın çağrı yapıyorum. İktidara da çağrı yapıyorum. Muhalefetteki diğer partilere de çağrı yapıyorum. Arkadaş çalışmanız varsa koyun masaya ya. Ben koyuyorum. Deva'nın her şeyi hazır. Varsa bir başka parti o da koysun. İnanın siyasetin yüzde sekseni doksanı polemikle ya. Yani laf işte lafla peynir gemisi yürümez derler ya şimdi. Lafla peynir gemisini yürütmeye çalışıyor.
Siyaset gemisi yürüyor ama.
Çoğu, çoğu bu yani. Nasıl?
Siyaset gemisi yürüyor ama. Peynir gemisi yürümüyor ama siyaset gemisini yürütüyorlar bir şekilde.
Ya siyaset gemisi yürüyor da nasıl yürüyor? Gerçekten siyaseti bir memleket için yapanlar var. Bu ülke için siyaset yapmak var. Bir de siyasette olup siyasetten nemalanmak var. Şimdi benim mesleğim siyaset ve ben başka hiçbir şey bilmiyorum. Necisin? Ben siyasetçiyim. Peki başka bir mesleğin var mı arkadaş? Korkun onlardan yani.
Evet.
Korkun. Sen geçimini nasıl sağlayacaksın arkadaş? Ne yapacaksın? Yani mesleğin nedir senin? Bu ülke, bu ülke...
Siyasetten para kazanılıyorsa bir problem var değil mi?
Şimdi siyaseti dürüst yapanlar siyaset için cebinden para harcayarak yapar. Dürüst siyaset böyle oluyor. Ama şu anda siyasetin kahir ekseriyeti bir şekilde bir yerlerden menfaat çabası. Kahir ekseriyeti oldu. Onun için vatandaş siyasetten soğuyor. Onun için bakıyor ya o da öyle, o da öyle kardeşim diyor ama. Şimdi bakıyorsunuz araştırmalara. En büyük kesim sandığa gitmeyeceğim, kararsın, ne olursa olsun falan filan diyen bir kesim var artık Türkiye'de.
Evet.
Büyük bir kesim oluştu.
Birinci çıkıyor.
Yani bu siyasetten soğuma var. Topyekün bir siyasete reddi var.
AK Parti ile C H P biz birinci partiyiz diyor ama birinci parti şu an kararsızlar.
Onun için biz burada...
Onlar iki iyi paylaşıyorlar yani.
E öyle tabii. Onlar ikincilik ve üçüncülükle işte şey. O da tabii araştırmalar şunlar bunlar da inanın yani. Güvenilir araştırma da o kadar az ki.
Çok.
O kadar az ki. Ya bir gerçekten toplumun nabzını tutmaya çalışan araştırmalar var az sayıda. Ama çoğu toplumu etkilemeye dönük. Yani beni yüzde şu kadar çıkar, beni yüzde şu kadar çıkar. Böyle şeyler yani. Ya bizim defalarca başımıza geldi.
Ee,
Beş yıl oldu, epey bir tecrübe kazandık yani. <laughs> Defalarca başımıza geldi. Yani anketlerde biraz yüksek çıkmak o kadar kolay ki. Yani mesela bir ay sonra beş tane ankette Deva Partisi bakarsınız çok yüksek bir şeyler çıkabilir yani. Ben, ben bunu yapabilirim rahatlıkla yani. Ama ahlaki olmaz, etik olmaz ya. Böyle bir şey yok.
yüksekse yüksek çıksın değil mi?
Ya Yani gerçek olmalı, sahici olmalı her şey. Onun için biz evet siyaset yapıyoruz.
Şimdi e,
Tabii ki siyaset iktidar iddiasıyla olur. Ülkeyi yönetme iddiasıyla olur. İddianız yoksa sivil toplum kuruluşu olursunuz. Yani S T K olur.
o da böyle mi olur diyorsunuz?
Bu da böyle olur.
Şimdi
Ama sadece iktidar iddiası değil, aynı zamanda siyasetin ahlaki kırmızı çizgiler içerisinde yürümesi lazım. Yani ilkelerinizin olması lazım, değerlerinizin olması lazım. Ben iktidar olayım da ne olursa olsun diyemezsiniz. Yani hedefinizin meşru olması lazım. Ama o meşru hedefe doğru attığınız her bir adımın da meşru adımlar olması lazım. Yani bizim inancımızda şöyle bir şey yok. Benim çok büyük bir hedefim var, kutsal bir hedefim var, meşru bir hedefim var. Ama o hedefe ulaşmak için biraz yan yollara sapmam lazım. Biraz üçkağıt yapmam lazım. Biraz aldatmam lazım. Harp hiledir. Ha bizim camianın bakın en tehlikeli argümanlardan birisi budur. Harp hiledir. Bir dakika ya, sen bu ülke içinde kiminle harp ediyorsun ki? Bu ülke içindesin. Düşmanla savaştığın falan yok. Sen fırsat eşitliği içerisinde siyasi partilerin rekabetinde, fırsat eşitliği içinde bir rekabetle iktidar olma iddiası yaşıyorsun. Bu kadar. Bu bir rekabet. Savaşta değilsin. Harp hiledir, ben hile yaparım. Yok öyle bir şey ya. Kimseyi kandırmayın Allah aşkına. Ama bu düşünce maalesef yaygın. Neymiş? İşte şöyledir, böyledir. Yani bizim camianın şöyle olması lazım. Ya arkadaş öyle de meşru yollarla yapabilirsen yap. Niye gayrimeşru yollara sapıyorsun? Hakkınla ahlaki bir şekilde yap. Bunun önü açık. Yap, Allah yardım eder. Ama yan yollara saparsan da olmaz yani. Ha burada başarılı oldum zannedersin, öbür tarafta bunun bedelini ödersin yani.
size dair şöyle bir şey var. Yani işte efendim şu parti bunu yapıyormuş, bu şöyle bir yöntem varmış gibi taleplerle gelindiğinde siz bizi ilgilendirmez <laughs> cevabını çokça veriyor musunuz yani? Biz bu şekilde devam ediyoruz.
Çok açık, çok açık.
Şimdi
Yani bakın hani ticaretle başladık ya, ticaret, siyaset. Yani biz Ankara'nın Çıkrıkçılar Yokuşu'nda, yani yüzlerce esnafın olduğu bir çarşıda, kayıt dışılığın çok yaygın olduğu dönemlerde, tam kayıt dışı çalışan, tek bir çift çoraba da bir parça havluya da fiş fatura kesen bir kültürden geliyoruz. Yani düzgün çalışma, prensipli ve ilkeli olma konusunda sayıca az olanlar içerisinde olmaya alışığız yani. Hiç sorun yok. Efendim çoğunluk böyle. Ya, siyaset böyle yapılıyor kardeşim. E herkes yapıyor ya, siz de yapın. Yok, biz yapmıyoruz. Biz meşru, helal yoldan hep doğruyu söyleyerek, kimseyi aldatmadan, ilkelerimiz ve değerlerimizi koruyarak bir iktidar yürüyüşündeyiz. Ama maalesef bunun böyle olmadığını görüyoruz. Benim derdim siyasette eğer sadece iktidar olmak olsaydı, siyasette hedef iktidardır arkadaş.
maalesef. İktidardaydınız zaten.
Ben iktidardaydım.
Evet.
İktidardaydım. Parti içinde de, Türkiye'de de en çok bilinen, sayılan birkaç isimden birisiydim yani, değil mi? Yani derdim sırf iktidar olsaydı hiç bırakmazdım ki. Kimse bana git falan demedi. Beni ihraç etmeye kalkan falan da olmadı. Tam tersine kal diye ısrar ettiler. Benim derdim sadece iktidar olsaydı hiç ayrılmazdım.
Peki.
Ama evet, siyasette iktidar hedefi olmalı fakat meşru, ahlaki çizgiler içerisinde doğruları yaparak o hedefe doğru yürümeniz lazım.
Deva geliyor.